Her yıl Nisan ayında uyanmaya başlar zeytin. Ekim ayına kadar meyvelerini büyütür, dallarını eğer, Kasım ayındaysa artık uzun ve meşakkatli yolculukta vakit hasat etme vaktidir. Tek tek toplanır, işlenir, sofralara gelense bir zeytinden çok daha fazlasıdır artık. Alın teridir o, emektir, berekettir. Kınık zeytin hasadı halkımıza ve üreticimize hayırlı ve bereketli olsun.